Moğol bozkırında doğmak bir başlangıç değildi. Bir sınavdı. Bu topraklarda şehir yoktu, duvar yoktu, sığınak yoktu. Kış geldiğinde soğuk sadece kemikleri değil, ilişkileri de kırardı. Bir kabile seni bugün koruyabilirdi, yarın terk edebilirdi. Temuçin böyle bir dünyada doğdu. Babası Yesügey küçük bir kabile lideriydi. Ne güçlüydü, ne güvende. Temuçin henüz dokuz yaşındayken babası bir rakip kabile tarafından zehirlendi. Ölüm uzakta bir fikir değildi. Evlerinin içine girdi. Yesügey öldüğünde kabile dağılmadı. Kabile ailesini terk etti. Temuçin'in annesi Hoelun çocuklarıyla birlikte bozkırda yalnız kaldı. Bu yalnızlık romantik bir yalnızlık değildi. Bu açlık demekti, soğuk demekti, avlanamamak demekti. Temuçin bir çocuk olarak hayatta kalmayı öğrenmedi. Temuçin hayatta kalmazsa ölüneceğini öğrendi. Bozkır'da ahlak yazılı değildi. İyi olmak seni korumazdı. Merhamet karşılık bulmazdı. Burada geçerli olan tek şey vardı. Sadakat. Ama sadakat kan bağıyla ölçülmezdi. Güçle ölçülürdü, itaatle ölçülürdü. Temuçin gençliğinde defalarca kaçırıldı, defalarca zincirlendi. Bir seferinde bir kölenin yardımıyla kaçmayı başardı. Bu olay şu gerçeğin öğrenilmesidir. Güçsüzsen insan bile sayılmazsın. Temuçin büyüdükçe Bozkır'ın matematiğini çözmeye başladı. Kim ne zaman ihanet eder? Kim ne zaman sadık kalır? Kim yalnızca korktuğu için itaat eder? Bozkır'da insanlar liderlere inanmazdı. Liderlerden çekinirdi. Temuçin bu dünyada iki şeyin işe yaradığını gördü. Ödül ve ceza.
Ama ceza kararsız olamazdı. Bir gün sert, bir gün yumuşak olamazdı. Çünkü bozkır tereddütü affetmezdi. İşte bu yüzden Temuçin için mesele iyi olmak değildi. Mesele tahmin edilebilir olmaktı. Bir lider ne yapacağını önceden belli ederse, insanlar ona göre davranırdı. Bu düşünce, ileride milyonlarca insanın hayatını belirleyecek bir sistemin temeliydi. Bozkır'da bir şey çok erkenden öğrenilir. Kan bağı seni doğurur ama hayatta tutmaz. on ikinci yüzyılın sonlarında Moğol bozkırında kabileler vardı ama devlet yoktu. Her kabile kendi liderine bağlıydı. Bu bağlılık yeminle değil, çıkarla sürerdi. Bir lider güçlüyse insanlar yanındaydı. Zayıflarsa yalnız kalırdı. Temuçin bunu çok küçük yaşta gördü. Babası öldüğünde yaklaşık bin yüz seksen yılı civarında ailesini terk edenler uzak akrabalar değildi. Kendi kabilesiydi. Bu deneyim Temuçin'in zihninde net bir çizgi çekti. Aile, sadakat demek değildi. Sadakat davranışla ölçülürdü. Gençliğinde Temuçin, kardeşleriyle birlikte hayatta kalmaya çalışırken ilk büyük kararlarından birini verdi. Üvey kardeşi Bekter, aile içindeki dengeleri bozuyordu. Yiyecekleri kontrol ediyor, kararları tek başına alıyordu. Bozkır'da bu sadece bir aile içi sorun değildi. Bu, gelecekte kimin yaşayacağına, kimin öleceğine dair bir işaretti. Temuçin ve öz kardeşi Kasar, Bekter'i öldürdü. Bu olaydan sonra Temuçin şunu anladı. Kan bağı, tehlike oluşturuyorsa ortadan kaldırılırdı. Yıllar ilerledi. bin yüz doksanlara gelindiğinde Temuçin artık küçük bir grubun lideriydi. Ama bu grup akrabalardan değil, kendisine sadakat gösterenlerden oluşuyordu.
Burada bozkır için alışılmadık bir şey yaptı. İnsanları soyuna göre değil, davranışına göre yanına aldı. İhanet eden, akraba da olsa cezalandırıldı. Sadık kalan, yabancı da olsa yükseltildi. Bu yaklaşım kabile liderlerini rahatsız etti. Çünkü bu sistemde soy üstünlüğü yoktu. Sadece sonuç vardı. bin iki yüz bir yılında Temuçin'e karşı ilk büyük ittifak kuruldu. Eski müttefikler, eski dostlar, hatta çocukluk arkadaşı Camuha bile karşı saftaydı. Bu çatışma sadece iki liderin kavgası değildi. Bu, iki farklı düzen anlayışının çarpışmasıydı. Camuha, soyluların lideriydi. Temuçin, sadakatle yükselenlerin. bin iki yüz altı yılına gelindiğinde Temuçin galip geldi. Camuha yakalandı. Bazı kaynaklara göre Temuçin ona ölmeden önce affını teklif etti. Camuha bunu reddetti. Ve bozkır geleneğine uygun şekilde kanı dökülmeden öldürüldü. Bu detay önemlidir. Çünkü Temuçin intikam almıyordu. Bir kural uyguluyordu. Aynı yıl Temuçin'e yeni bir unvan verildi. Cengiz Han. Bu unvan sadece bir isim değildi. Bu, Bozkır'da artık kan bağının değil, sadakatin esas alındığının ilanıydı. Bu noktadan sonra Moğol ordusu bir kabile topluluğu olmaktan çıktı. Bir makineye dönüştü. Ve bu makine kime nasıl davranacağını önceden belli ediyordu. Bir sonraki adımda bu makinenin en tehlikeli parçası ortaya çıkacaktı. Yasa. Bozkır'da düzen duvarlarla kurulmaz, kurallarla kurulur. Temuçin kabileleri birleştirdikten sonra şunu fark etti. İnsanları yanına almak kolaydı ama onları aynı şekilde tutmak zordu. Çünkü Bozkır'da herkes güce yaklaşırdı. Ama gücün kuralları yoksa o güç kısa sürede parçalanırdı.
bin iki yüz altıdan sonra Temuçin artık yalnızca bir lider değildi. Bir düzen kurmak zorundaydı. Bu düzenin adı sonradan yasa olarak anılacaktı. Yasa bir kitap değildi. Bir anayasa değildi. Yazılı bile değildi. Ama herkes biliyordu. Çünkü yasa duyurulmazdı. Uygulanırdı. Yasanın ilk kuralı şuydu. İtaat kişiye göre değişmezdi. Bu kural sıradan bir askere de uygulanırdı. Bir komutana da. Hatta hanın ailesine bile. Bir komutan ganimeti izinsiz saklarsa cezası ölümdü. Bir asker savaşta geri çekilirse cezası ölümdü. Bir birlik yanındaki birliği terk ederse cezası toplu infazdı. Bu sertlik keyfi değildi. Ama esnek de değildi. Çünkü yasanın amacı adalet dağıtmak değildi. Amaç tahmin edilebilirlikti. İnsanlar hangi davranışın hangi sonuçla biteceğini önceden bilmeliydi. Belirsizlik itaati bozar. Yasa belirsizliği ortadan kaldırdı. Bu düzenin bir başka kuralı daha vardı. Elçiler dokunulmazdı. Elçi öldürmek bir hakaret sayılmazdı. Bir sistem ihlali sayılırdı. Çünkü elçi söz taşımazdı. Kuralları taşırdı. Bu yüzden bir elçiye dokunulduğunda tepki kişisel olmazdı. Standart olurdu. Yasa savaş alanında da kendini gösterdi. Moğol ordusu rastgele saldırmazdı. Rastgele yağmalamazdı. Her birlik hangi koşulda ne yapacağını bilirdi. Teslim olan şehirler için kurallar vardı. Direnenler için de. Bu ayrım savaşın başında belliydi. Yani insanlar sonuçtan sonra şaşırmıyordu. Kararı en başta veriyordu. İşte bu yüzden Moğol ordusu ilerlerken sadece askerler değil, haberler de ilerledi.
Hangi şehrin ne yaptığı, kimin yaşadığı, kimin silindiği. Yasa korku üretmiyordu, öngörü üretiyordu. Ve insanlar öngörülebilir bir güç karşısında iki şey yapar. Ya teslim olur ya da sonuna kadar direnir. Bu noktada Cengiz Han'ın sistemi tamamlanmıştı. Bir lider vardı, bir ordu vardı, bir de herkesin bildiği kurallar vardı. Artık mesele kimin haklı olduğu değildi. Mesele kimin kurallara uyduğuydu. Ve bu kurallar bir sonraki aşamada şehirlerin kaderini belirleyecekti.